yirmi beş yılla Türkiye'nin en uzun soluklu otomotiv ve motor sporları programı sekizinci Etap'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere bin doksan dokuzuncu bölümden sesleniyoruz ve stüdyoda yine değerli bir konuğum var. MARMAS Yönetim Kurulu Üyesi Aykut Bakşi bizlerle beraber. Aykut, hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Murat Bey.
Evet, şimdi MARMAS dedim ben. Marmaris, Marmas'ı biraz açalım. MARMAS nedir? Nasıl bir görev yapıyor? Nasıl bir fonksiyonu var? Önemi nedir? Bunu anlatalım. Ondan sonra detaylara gireceğiz.
Tabii. E, MARMAS e, iki bin on bir yılında motorlu araç satıcılarının bir temsilcisi olarak kurulmuş. E, müşteri, şey, üyelerine e, mesleki e, eğitimler veren, işte hukuksal destek veren, e, aynı zamanda e, danışmanlık yapan, e, danışmanlık hizmeti veren bir e, sivil toplum kuruluşu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, iki bin on bir yılında Anadolu Yakası Galericiler Derneği olarak kuruldu.
Hı hı.
Daha sonra iki bin on sekiz yılında e, MARMAS, yani e, Marmara Motorlu Araç Satıcıları Derneği ismini aldı. Aynı zamanda bu dernek e, MASFED, yani Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu'nun bir üyesi.
Hı hı.
E, MARMAS e, yani,
Hangi bölgeyi kapsıyor? Ben bir onu merak ettim. MARMAS deyince hani Marmara bölgesi de, Marmara bölgesi mi kapsıyor yoksa Anadolu yakasında kurulduğu için sadece Anadolu yakası mı
aslında e, Marmara bölgesini kapsayacak şekilde biz kurduk ama e, Türkiye genelindeki yaklaşık e, yüz bin meslektaşımızın e, haklarını e, savunacak e, şekilde hizmet veriyoruz.
planlandı? Hı hı. Hı hı. Peki kuruluş amacı neydi? Yani nereden böyle bir fikir e, geldi de böyle bir şey yapma ihtiyacı doğdu?
Şimdi bizlerde e, birliktelik çok azdı.
Hı hı.
E, Marmas'ın en büyük amacı e, mesleki birlikteliği sağlamak, onları meslektaşları bir çatı altında toplamak e, ve e, bu dayanışmadan oluşan gücü oluşturmaktı.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim en büyük hedefimiz buydu. E, onların işte sosyal ve ekonomik haklarını her türlü platformda savunmak, e, onlara e, bir değer katmak, mesleğimizin hak ettiği yerde olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, hak ettiği yere gelmesi için gerekli mücadeleyi vermek bizim en büyük amacımız.
Şu anda kaç üye var?
E, şu anda e, yaklaşık yedi yüz tane üyemiz var.
Bir oldukça kalabalık bir grup o zaman bu.
Evet.
Yani yedi yüz üyenin olduğu bir dernek yapısından bahsediyoruz.
Evet.
Peki bu nasıl bir standart getirdi sektöre ve galerici arkadaşlarımıza diyelim? Çünkü çok problematik bir sektör aslında. Yani müşterilerin şikayet ettiği, galerici arkadaşların zor durumda kaldığı, genellikle hani akla gelen bunlar olduğu için söylüyorum. Böyle bir yapıdan bahsediyoruz ama son yıllarda tabii ki gelişmeler var, düzelmeler var. Siz neler yaptınız, nasıl bir formata oturttunuz işleri?
Yani bizler e, gerek işte e, kamu kurumlarıyla, e, gerek işte e, Devlet bürokrasisiyle birlikte çalışarak yani mesleğin gelişmesi adına e, çeşitli çalıştaylar yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, en büyük tabii ki desteği burada üyelerimizden alıyoruz. Yani üyelerimizden biz sorunlarla alakalı verileri topluyoruz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili politikalar üretiyoruz.
Hı hı.
E, olumlu da e, karşılık buluyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, sonuç olarak e, bakanlığın çıkardığı yönetmelikler ortada. E, gün geçtikçe bu reformlar e, bizi de mutlu eder hale getiriyor. Tabii ama eksiklerimiz var.
Hı hı.
E, bu eksikleri gidermek için de e, gerekli raporları e, zaman zaman sunuyoruz. E, bununla alakalı e, tabii bir e, yol almamız gerekiyor. E, bizlerin mesela e, çeşitli sorunları var hala çözülmeyen. Örnek veriyorum, e, bir yerleşke problemimiz var. E, yıllardır işte e, galerilerden, e, meslektaşlarımızdan işte şehir dışına çıkmaları isteniyor. E, ancak bununla ilgili henüz bir akılcı çözümde bulunabilmiş değil. E, iki bin beş yılında bir genelge çıktı. E, bina şey e, ikamet e, alanlarında, yani insanların ikamet ettiği yerlerdeki e, binaların altlarında ticaret yapan e, galerilerin e, ofislerinde, ofisin dışındaki kaldırımlarda e, ve bahçelerinde bu araçları sergiledikleri, bunların da e, bir kısmının L P G'li olduğu ve gece evlerine gittiklerinde bunların e, apartman sakinleri için can ve mal güvenliğini tehdit ettiği gerekçesiyle böyle bir genelge çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak günümüzde e, bütün yeni yapıların, binaların altlarında otoparklar mevcut. E, bu otoparklarda e, sayıca fazla araçlar var. E, ancak bunların kontrolü yok. Yani hangisinin bakımlı, hangisinin bakımsız, hangisinin L P G olup olmadığı belli değil. Bunlar denetlenmiyor. E, dolayısıyla bizce bu genelge artık güncelliğini yitirmiş durumda. E, biz öncelikle bunun e, çözülmesini istiyoruz. Çünkü e, bu genelgeye dayanarak e, meslektaşlarımızın çoğu başvurularında yerel yönetimlerden çalışma e, ruhsatı e, alamadığını biliyoruz. E, bunlarla ilgili de hatta zaman zaman mühürlenmeler, kapamalar da oluyor. Ancak
Yani şu değil mi aslında olay? Galericinin koyduğu otomobil L P G'li ise park edemez ama apartmanda oturan birinin aracı L P G'li ise bakımsızsa park edebilir gibi bir sonuç çıkıyor buradan.
evet, evet. E, sadece bu da değil. Örnek veriyorum. E, galerilerin, e, ikinci el ticaret yapanların orada olmadığını varsayalım.
Hı hı.
E, burada, buraya gelen firmalar e, hangileri diye bakarsak mesela e, lastikçiler burada bu e, çalışma ruhsatını alabiliyorlar. Oto ekspertiz firmaları, işte oto kiralama firmaları, bunlar bu e, çalışma ruhsatını alabiliyorlar. Ama burada sadece galericiler e, bu ruhsata erişemiyor. E, bunu e, düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili gittiğimiz her platformda bunu zaten dile getiriyoruz. E, çalışmalar,
Nasıl bir beklentiniz var? Ben onu merak ediyorum. Çünkü vatandaş olarak baktığımızda da tabii ki ticaretin getirmiş olduğu bir takım e, olaylar var. Nedir? on tane aracım varsa kaldırımın üstünü, kaldırımın önünü, orayı galerici arkadaş işgal ediyor.
evet,
Diğer gelenler yer bulamıyor. İşte kaldırımın üstünde olması geçişleri engelliyor. Bunun gibi görsel çirkinlikler de var tabii ki, o göze hoş gelmeyen şeyler.
doğru.
Bunları engellemek için ne yapmayı planlıyorsunuz? Yani sizin totalde üyelerinizin de istediği nasıl bir yapı var?
Şimdi e, bizim düşüncemiz şöyle, e, tabii ki e, buradaki e, galerilerden bunları suistimal edenler var. Ama bu diğer e, firmalarda da var. Yani diğer meslek gruplarında da var. Örnek veriyorum. Galerinin açmadığı bir dükkana e, siz kafeterya açıyorsunuz, kafe açıyorsunuz. E, onlar valeleriyle e, veya işte müşterileriyle, kalabalık müşteri gruplarıyla zaten o sokağı işgal ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, orada bir yoğunluk, bir trafik zaten yaratıyorlar.
Hı hı.
Galerilerin bunlardan bir farkı yok. Buradaki e, konuyu nasıl aşabiliriz? Hani e, apartmanlarda, binalarda bulunan e, sakinlerden belli oranda e, icazet alınarak, onay alınarak e, galeriler orada açılabilir, hatta durabilir, mesleklerini yapmaya devam edebilirler.
Hı hı. Hı hı.
E, aksi takdirde hani bizleri e, sitelere göndermek istediklerinde gönderecekleri bir yer yok.
Hı hı.
Dolayısıyla e, orada bir yer olmadığı için e, hani bizlere orada e, bir alan sunamadıkları için ve hani İstanbul Anadolu yakasında yaklaşık beş bin tane galeri var. Bu beş bin tanenin girebileceği bir e, ticaret merkezi yok. E, ticaret merkezine giren galerilerin dışında kalanları hani göz ardı etmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunlarla alakalı e, hani galericilerin beklediği bu genelgenin aslında kaldırılması veya güncellenmesi, belli şartlara bağlanması.
Hı hı.
Örnek veriyorum, apartmandan e, insanlardan alınacak e, hani izinler gibi.
Evet. Zaten aslında e, genelde apartmanlarda altta bir iş yeri e, kullanımı olacaksa apartman yönetiminin ve sakinlerinin onayı isteniyor. Tüm meslekler için bu geçerli. Böyle bir izin olmadığında zaten açılamıyor. Genel olarak kiraya verilemiyor bu şekilde. E, sizin de anladığım kadarıyla bir eşitlik istiyorsunuz. Yani diğer meslek gruplarından ayrılmayalım.
Evet.
İzin varsa biz de kullanalım, izin yoksa hani biz de kullanmayalım. Ama şöyle bir şey daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Artık trend E, maalesef diyeceğim, hani bakkal değil insanlar alışveriş merkezlerini tercih ediyor.
Evet.
Marketler bile çok geride kaldı. Neden? E, çoluk çocuk park yeri sorunu olmadan içeride oyun alanlarıyla, sinemasıyla, yemek bölümleriyle, işte alışveriş dükkanlarıyla, kadın erkek reyonlarıyla birçok seçenek sunması. Sizin için de bu tarz A V M tarzı büyük yerler, e, bir tane değil tabii ki birkaç yer olması lazım ki hani herkes her yere ulaşabilsin diye. Böyle yerler olması, içinde noteri, bankası, e, tuvaleti, ibadethanesi, her şeyle böyle kompleksler sizin için daha iyi olmaz mı?
Ee, bizler için de iyi olabilir. Hani bir düzene girmemiz açısından e, biz de bunu e, zaman zaman destekledik. Hani eğer bu genelge iptal olmuyorsa en azından istediğimiz gibi bir site olsun. Bizler de düzene girelim. E, bu noktada e, bizim hazırlamış olduğumuz bir proje vardı zaten Otokasaba diye. Hayata geçiremedik. E, onunla ilgili e, bizim hazırladığımız projede e, dükkanların e, büyüklüğü ayarlanmış, e, gayet ticarete uygun, e, içerisinde noteri, oteli, e, alışveriş merkezi olan, yani sadece e, araba ticaretinin döndüğü değil ama e, hafta sonu insanların aileleriyle keyifle vakit geçirebilecekleri bir alanlar yaratmıştık.
Bir yaşam alanı.
Yaşam alanı yaratmıştık. E, bununla ilgili sadece lokasyon problemi yaşıyoruz. Daha önce e, bir yerde bu inşaatı yapmak istedik ama e, sonrasında bu e, yerin e, imarı iptal edildi. E, şimdi bununla ilgili e, çeşitli sözler aldık zaten, bir girişimlerimiz var. E, biz e, en azından genelge iptal olmuyorsa bir site oluşması için gerekli girişimleri yapıyoruz. Ama tabii İstanbul'da Anadolu yakasında beş binden fazla galeri olduğunu düşünürsek burada çok fazla desteğe ihtiyaç var.
Ve birkaç tane böyle bir yaşam alanına ihtiyaç var benim de anladığım.
Evet.
Çünkü Anadolu yakası da aslında kilometre kare olarak bakacak olursak oldukça büyük bir alanı kaplıyor. Ee, sadece bir noktaya koymak, herkesi oraya getirmek biraz zor olabilir. O yüzden birkaç tane olursa bence çok iyi olacak. Sizler rahat edeceksiniz. Hani kimse kimseyle problem yaşamayacak.
Evet.
Gelenler de, ya ben de mesela çok otomobil meraklısıyım, çok yere gidip geliyorum. Bir yere gittiğimde arabayı park etmek için dolaşmak e, sıkıyor, vazgeçiyorum. Hani oradaki insanların müşteri kayıpları da bunlardan doğabilir.
Evet.
İşte aç gelebilir, yanında yiyecek bir şey lazım. Yine o bir negatif yansıma. E, apartmandan bir yerden, yan komşudan sorun yaşarsa negatif yansıma. Herkes aslında sorunsuzca ticaretini yapmanın derdinde. E, bir konu daha var merak ettiğim.
Evet.
Bu yeni düzenlemeler yapılıyor. Tabii ki en büyük konu, en önemli konu garanti konusu.
Hı hı.
İkinci elde satılan araçların belli bir sürede, belli bir kilometrede garanti altına alınması isteniyor. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun? Son durum nedir? Yani galericiler sattıkları araçlardan ne ölçüde, ne kadar süreyle, kaç kilometreyle sorumlu?
E, bu da ne kadar zorluyor sektörü?
Yani bizce bu zaten e, düzelmesi gereken önemli e, problemlerden bir tanesi. Şimdi e, bu aracı üreten, üreten distribütörler, markalar, e, bunlara yaklaşık iki yıl ya da üç yıl kadar e, garanti veriyor.
Hı hı. Garanti veriyor.
Ortalama söylüyorum. Yani tabii ki altı yıl, on yıl verenler de var ama e, genelde iki üç yıl kadar garanti veriyor.
Hı hı.
Yani üreten kişinin iki üç yıla kadar garanti verdiği bir e, araca e, biz ikinci elde sekiz yıla kadar garanti vermemiz isteniyor.
Hı hı.
Yani bizce bu e, çok mantıklı değil. Hani bunların da e, üreticinin garanti sınırını çok az üstüne aşacak şekilde bir garantiyle sınırlamaları lazım. Yani örnek veriyorum, e, üretici bu araç için üç yıl garanti ömür biçmişse biz ikinci elde kontrolleri yapıldıktan sonra bunların e, yaklaşık e, altı ay kadar da veya bir yıl kadar daha uzaması taraftarıyız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunun daha fazlası e, bence çok gerçekçi değil, uygulanabilir de değil.
Yani katılıyorum çünkü biri sıfır araç iki veya üç yaşına kadar geliyor.
Evet.
Siz o üç yıldan sonra kullanılmış bir araca üç sene vermeniz çok hakikaten mantıksız geliyor bana da. Çünkü yıpranmış parçalar, yıpranmış bir araçtan bahsediyoruz burada.
Evet. E, ayrıca e, biz bu sorumluluğun e, kendimizde olduğunu da düşünmüyoruz. Yani araç satıcıları olarak e, bence bu sorumluluğun e, hani daha profesyonel olan, hani ekspertiz firmaları var.
Hı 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 hı.
Mesela ekspertiz yaptırıyoruz. E, ekspertiz yapılan araçları e, sonucunda bir rapor çıkıyor.
Hı hı.
E, eksperler diyor ki bu araçların e, şu anki sağlık durumu budur diyor. E, ve çoğu ekspertiz firması kendi bünyesinde müşterilere garanti paketi satıyor. Şimdi hem e, onlar sağlık raporunu çıkartıyorlar, hem e, garanti paketi satıyorlar ama bizden de garanti vermemiz isteniyor. Yani bu bize çok gerçekçi gelmiyor. E, burada sağlık raporunu çıkartan kişinin aynı zamanda garanti vermesi ve bu sorumluluğu alması gerektiğini düşünüyoruz biz.
Hı hı. Evet, doğru. Bir takım böyle tıkanma noktaları var. Bunlar zamanla çözülecek. Peki şöyle bir şey var. Sizin üyeleriniz arasında olanlar için söylüyorum. Müşterilerle herhangi bir problem yaşadığında siz orada bir hakem görevi, bir aracılık görevi de görüyor musunuz?
Evet, yani biz e, daha önce de söylediğim gibi e, bir MASFED üyesiyiz.
Hı hı.
E, MASFED'in bu konuda bir tahkim kurulu var.
Hı hı.
E, müşteriler e, bizlere bu konuda şikayetle döndükleri zaman biz bunları oralarda çözebiliyoruz.
Hı hı. Değerlendirip bir aracılık yapıp hani hakem görevi görüp kim haklı kim haksız ya da orta yol neyse onu bulmada yardımcı oluyorsunuz.
Tabii. Evet, zaten yetki belgeli olduğu için e, firmalarımızın çoğu, bize üye olanların çoğu zaten yetki belgeli firmalar.
Hı hı.
E, onlar zaten e, bu konuyu çözmek için elinden geleni yapıyorlar ama anlaşmazlık durumunda bizler e, hakem görevini üstleniyoruz.
Peki son sorum şu olsun. Biz beş bin e, galeriden bahsettik. İkinci el ticareti yapan e, firmadan bahsettik. Üye sayısı ise yedi yüz küsürlerde şu anda. Üye olmak için ne yapmak lazım? Siz hangi şartlarda üyeleri alıyorsunuz? Bu çatı altına girmek için ne olması gerekiyor? Hangi kriterlere bakıyorsunuz?
Şimdi e, bize üye olması için yetki belgelerinin olması gerekiyor.
Hı hı.
E, hani e, yetki belgesi olduğu zaman bizler e, onları üye olarak alabiliyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki beş bin e, Anadolu esnafını düşündüğümüzde yedi yüz kişinin e, biraz az olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bu tabii biraz da sivil toplum kuruluşlarına olan ilgisizliğimizi gösteriyor bize.
Hı hı.
Aslında günümüzde sivil toplum kuruluşlarının önemi çok fazla. Yani ekonomik veya sosyal mesleki bir sorunu çözmeniz için örgütlenmeniz lazım. Ee, bizler tabii ki bu yedi yüz kişiyi de katarak söyleyeceğim. Bu işte taşın altına elini sokan gönüllüleriz. Ee, mesleğimizi seviyoruz. Hak ettiği saygınlığa ulaşması için e, elimizden geleni yapıyoruz. Ee, bizi görenler, mücadelemizi, çalışmamızı gören diğer kişiler de zaten katılım sağlıyorlar. E, sosyal medyamız var. Oradaki e, zaten e, bilgilerden, numaralardan bize ulaşabiliyor e, üyelerimiz veya meslektaşlarımız.
Hı hı.
E, hani bu konuda e, tabii ki meslektaşlarımızın daha aktif olmasını istiyoruz. Bizim de talebimiz bu yönde.
Evet, bence de güzel bir çatı altında, belli bir standart altında olmak her zaman işin avantajlı yanı. MASFED MARMAS Yönetim Kurulu Üyesi Aykut Bakşi'ye teşekkür ediyoruz. Çünkü ikinci el konusu sizlerden çok sorular geliyordu bizlere de. İşte orada yaşanan sorunlar, sıkıntılar derken, ama görmüş olduğunuz gibi böyle bir çatı altında işler çok daha e, formülize ediliyor, kurallara bağlanıyor, denetleniyor. Çok daha güzel bir hale geliyor. Burada e, herkesin bu işte elini taşın altına sokması gerektiğini altını çizdi Aykut Bakşi. Biz de programımıza devam ediyoruz. Şimdi sizleri stüdyodan Viyana'ya götüreceğim. E, Citroen'in elektrikli C üç versiyonunu orada kullandım ve inanılmaz bir fiyatla Türkiye'de satılması bekleniyor. Türkiye'ye geldiğinde herhangi bir aksilik olmazsa kurlarda, vergilerde. Dolayısıyla çok şık, güzel bir araç olduğunu şimdiden söyleyeyim. Görüntüleri izleyin, ondan sonra tekrar beraberiz.